Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kanal tanıtımının dördüncü videosunu çekeceğiz. İlk kanalımız burada Biz Bizeyiz arkadaşlar. üç yüz kırk üç abonesi var. Hemen içeriklerinden bakalım. P U B G Mobile Lite, Zula, birlikte oynama şansınız var arkadaşlar. Tabii ki de B S yani Brawl Stars. Yanlış şey, challenge videolar da var. Asphalt, eğlenceli videolar. Minyon serisi, mobil oyunlar, icatlar gibi şeyler arkadaşlar. Hemen hakkında iki Aralık iki bin on dokuzda kurulmuş. Güzelmiş yani, ben abone oldum. Birlikte de video çekeceğiz. Ben olsam olurum arkadaşlar. Olursam çok mutlu olurum. Hemen ikinci kanala geçelim. Evet arkadaşlar, bu da ikinci kanalımız Cuma Ali B S arkadaşlar. yüz elli bir abonesi var. Ç- hesap çekilişleri var arkadaşlar. Hemen şuradan videolarına bakalım. Basamadım. Bir tane mi şey sadece şey var. Bir tanesi videosu var arkadaşlar. Hesap çekilişi. Şu, benim gö görebildiğim bu. Ben Cuma Ali B S Brawl Stars ile uğraşıyorum. Ben arada hesap çekilişleri yapıyorum. Bana abone olarak belirli zamanlardaki hesap çekilişlerine katılabilirsiniz. Ailemin bir parçası olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bu koyacağım yani kanallara abone olmak için i butonundan hemen bakabilirsiniz. Hemen üçüncü kanala geçelim. Bu da üçüncü kanal arkadaşlar. Oyun Barajı. Bununla birlikte çektiğimiz videolar var arkadaşlar. Kanal tanıtım videosu çekiyor. yirmi hesap çekilişleri var. Piper V S S var. Hesap çekilişine katılmak için şartlar. O video, şu videoda ona katılarak hemen destek olabilirsiniz kardeşime. Abone olun, like atın yeter brolarım benim yazmış. İnşallah büyüsün kardeşim. Bundan bizim iki, iki tane mi? Üç tane challenge videomuz var arkadaşlar. Yenileri gelecek arkadaşlar. Bu üç kanala da abone olmanızı çok isterim arkadaşlar. Olursanız çok sevinirim. İ butonuna koyacağım. Yeni videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayanlar da abone olup bildirimleri açarsa çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay. Hesap çekilişine de katılmayı unutmayın.